Evet. Öteleme simetri kısmına geldik arkadaşlar. Bu kısım önemli bizim için. Bir fonksiyonu 2 birim sağa ötelerseniz, bakın 2 birim sağa ötelerseniz bu fonksiyon her şeyle beraber 2 birim sağa geçer ve fonksiyonunuzda dikkat edin. Şöyle fonksiyonunuzda fx fonksiyonunda 2 birim sağa ötelerseniz x gördüğünüz üzere eksi 2 yazarsınız. Arkadaşlar bu önemli. Fx fonksiyonu mesela şöyle bir fonksiyon çizdim. X'in karesi. Eğer siz bunu 2 birim sağa ötelerseniz bu fonksiyon şöyle olacaktır. X eksi 2 yazarsınız ve x eksi 2'nin karesi şeklinde olur. X eksi 2'nin karesinin tepe noktası nerede olurdu? Parabolden biliyoruz. Şurada olurdu. 2 noktasında olurdu. Yani sağ x ekseniyle alakalı yapacağınız her işlemde şöyle bir kodlama yapabilirsiniz. X ekseniyle alakalı yaptığınız her işlemde x ekseni tersi yapılır. Sağa gitmek demek artı yönde gitmek demektir ya. Sağa gidiyorsanız artı yönde gidersiniz. Ama nerede gidiyorsun sen? X ekseninde. O zaman x eksi 2 yazacaksın. Tamam. Sola doğru mu gideceksin? Sola doğru gitmek x ekseninde eksiye doğru gitmektir. O zaman sola doğru gidiyorsan x eksenine gidiyorsan tam tersini yapacaksın. X artı 2 yazacaksın. Mantığı budur. Y ekseniyle yaptığınız işlemlerde y ekseni arkadaşlar ters değildir. Y'de şunu yapıyorum. 3 birim yukarı mı aldın? O zaman artı 3 olur. Denkleme artı 3 eklersin. 5 birim aşağı mı indireceksin? O zaman fonksiyonu 5 birim aşağı indireceksen fonksiyondan 5 çıkartırsın. Aşağı indirmek eksi y'ye doğru inmektir. Fonksiyonda y'de herhangi bir problem yok. Bakın burada hemen göreceksiniz. 2 birim yukarı ötelerseniz her şey 2 birim yukarı çıkar. Mesela şurası 5 mi? O zaman arkadaşlar artık orası 2 birim yukarı çıkacaksa artık burası 7'den geçer. Buna dikkat edin. Şurası 1 miydi? 2 birim yukarı çıkar, artık orası 3 olur. Mantığı budur. Y ekseninde yaptığınız her şey artıysa artı olur. Eksi ise eksi olur. Ama x'te 2 birim sola diyorsa o zaman arkadaşlar 2 birim sola diyorsa ne yaptınız? X ekseninde eksiye doğru mu gittiniz? O zaman x artı 2 diyeceksiniz. X gördüğünüzde x artı 2 yazacaksınız. Bunu söyleyelim. Bir fonksiyonun x eksenine göre simetriğinde arkadaşlar noktanın analitiğiyle aynı şeydir. Mesela 3'e 5 noktası var. Koordinat sisteminde 3'e 5 noktası var. Şurada. Siz bu noktayı arkadaşlar ne yapıyorsunuz? X eksenine göre simetri alırsanız bu noktayı aşağıya taşırsınız. Ne yaptınız? 3'e 5 noktasının x eksenine göre simetriğinde yeni simetrik noktanız x'te herhangi bir değişiklik yapmadınız. Sağa sola gitmediniz. Sadece y'yi aşağıya katladınız. O yüzden y'nin işareti değişir. X eksenine göre simetri alırsanız y'nin işareti değişir. Bu fonksiyonlarda da aynı işlem yapılır. Yani y eşittir 2x artı 5 diye bir fonksiyonunuz varsa Bunun arkadaşlar ne olacaktır? Y'sini işaret edecek. Yani şunu eksiyle çarptığınız zaman otomatikman bu da eksiyle çarpılmış olacak. Mantığı budur. Grafiği aynen aşağı katlarsınız. Noktanın analitiğiyle aynı anlama gelir. Çünkü bu doğrusal denklemler sonsuz tane noktadan meydana geliyor. Y eksenine göre simetride ne olur arkadaşlar? Y eksenine göre simetri alacaksanız şu şekilde bir işlem yapacaksınız. Bunun aynısı ne tarafa gelecek? Şu tarafa gelecek. Bu da şu tarafa gidecektir. Yani grafik burada gördüğünüz gibi olması gerekir. Burada hemen ifade ettik. Bakın sağa doğru x eksenine göre sağa doğru bir öteleme yapacaksanız x eksi a yapılır. Sola doğru yapılacaksa x artı a yapılır. Yukarı doğru k birim öteleme yapılacaksa artı k olur. K birim aşağı doğru bir öteleme yapacaksa eksi k olur. A birim sağ, k birim yukarı. O zaman sağ diyorsa artı olacak da o zaman x eksi a olacaktır. Artı k birim yukarı öteleyeceksek artı k şeklinde yazarız arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Başka öteleme simetri ile alakalı şöyle de diyebiliriz. Burada yine çok zorlanılan bir ifadeden bahsedeyim. Şöyle olsun o da. Mesela arkadaşlar şöyle bir parabolünüz var. Bu fx fonksiyonu. Fx fonksiyonu eğer siz mutlak değerini alırsanız, bu fonksiyon mutlak değerini alırsanız mutlak değer neydi? Çok delikanlı bir fonksiyondu. Hiçbir zaman ifadeyi negatif yapmaz. Negatif olan ifadeleri hepsini yukarı katlardı. Dolayısıyla burada ne olacaktır? Şuradaki eksi ifadelerin, şu eksi olan ifadelerin hepsini alır, yukarı katlar. İşte yeni fonksiyonumuz budur. Bu arkadaşlar şu anda kırmızıyla çizdiğim fonksiyon mutlak değerin fonksiyonu. Bir fonksiyonun tamamının mutlak değerini alırsanız eksi de bir ifade varsa onların hepsini yukarı katlar. Artıdaysa hiçbir şey yapmaz. Yani şöyle bir ifadede. Mesela şöyle bir fonksiyonunuz var. Şöyle giden bir fonksiyonunuz var. Bunun gittiniz mutlak değerini aldınız. Eksilisi yok ki. Ne yapacağım? Hiçbir şey yapmayacağım. Yani eksi y'nin eksi olduğu bölgelerde bir fonksiyon varsa onu aynısını simetrini yukarı doğru katlar. X eksenine göre katlar. Burada tehlikeli olanı söylüyorum. Tehlikeli olan şu. Mesela fonksiyonumuz şöyle gidiyor. Şöyle bir fonksiyon var. Buraya çok dikkat edin. F fonksiyonunun x'in mutlak değerini alırsa. Bunu genellikle arkadaşlar çok karıştırırlar. X'in mutlak değerini alırsa ne olur? Hepsinin demiyorum. X'in mutlak değerini alırsak ne olur? Bu arkadaşlar en tehlikeli, en zorlanılan sorulardan bir tanesi. Bu şu demektir. F2 yazdığında cevap 5 mi geliyor? Burada diyelim ki şöyle olsun. F2 yazdığınızda cevap 5 geliyor. Burada eksi 2 yazdığınız zaman cevap da 9 geliyor diyelim ki.
F eksi 2 yazarsan 9 geliyor. Fx fonksiyonu için konuşuyoruz. Diyor ki bu mutlak değeri, bu ifadenin mutlak değerini al ama x'in mutlak değerini al. Alıyorum şimdi. O zaman x'in mutlak değeri alacaksak şuraya x yazdık. Şimdi buraya geleceksin, mutlak değerin içerisinde 2 yazacaksın. Tamam, f2 demektir. F2 kaçtır? 5'tir. Şimdi bir de şunu yaz. Mutlak değer içerisinde eksi 2 yazarsan eskiden eksi 2 9 veriyordu ya, mutlak değerini alınca artık burası yine f2 oldu. Ve f2 5 ise bu da 5 verecek. Normalde fonksiyon eksi 2 yazdığın zaman cevap 9 geliyordu. Mutlak değerini aldığın zaman artık o 9 cevabını veremeyecek. Mutlak değer diyor ki ben x'in mutlak değerini alırsam şu demek istiyorum. Sağ tarafta fonksiyon ne yapıyorsa sol tarafta farklı şeyler yapıyor olabilir. Ama ben mutlak değerini aldım. X'in mutlak değerini aldım. Sağ tarafta ne varsa artık sol tarafı siliyorsun. Aynısını oraya aktarıyorsun. Yani şu olacaktır. Sağ taraftaki fonksiyon nasılsa arkadaşlar burayı siliyorsunuz. Sol tarafa aynısını aktarıyorsunuz. Şimdi bak ne oldu? F2 artık 5 mi? Eksi 2 de 5 çıkar. F3 7 mi? Artık eksi 3 de 7 çıkacaktır. Tamamının mutlak değerinde bir katlama işlemi var. Ama içindeki fx'in içerisindeki x'in mutlak değerini alırken burada katlama işlemi yok. Genellikle arkadaşlar orada katlama yaparlar. Yani şunu yaparlar. Şu şekli der ki bunda nasılsa eksileri artı tarafa atıyordum. Yer değiştiriyordum. O zaman bunu şu tarafa alırım. Bunu da böyle alırım diyor. Hayır arkadaşlar, o zaman bakın farklı şeyler çıkar. Yani buradaki değerle buradaki değer aynı çıkmaz. O yüzden mutlak değeri içerideki x'in mutlak değerini alırsanız negatif tarafı iptal ediyorsunuz. Bunu bu tarafa aynısını simetrini alıyorsunuz. Bu çok önemli. Buna dikkat ettiniz. Zor sorularda çıkar karşınıza. Evet. Bakalım şöyle. Fonksiyonun grafiği x ekseni boyunca 2 birim sağ. O zaman x gördüğün yere x eksi 1 yazacaksın. Yazalım. X eksi 1'in karesi, x gördüğüm yere yazıyorum. Artı 2 çarpı x eksi 1 diye yazdım. Şu an ben bir birim sağa doğru öteledim arkadaşlar. Sağ derse eksi yazacaksınız. Sağ tarafa doğru gidiyorsanız bunu yapacaktınız. Elde edilen fonksiyon nedir demiş. Buluruz, çok kolay. X kare eksi 2x artı 1 artı 2x eksi 2. Buradan şunlar birbirini götürür. Cevap ne olacak? X'in karesi eksi 1 diye buluruz. Yani cevap, bakayım bir dakika, bir yerde yanlışımız var mı? Bir birim sağ demiştim. X'in karesi eksi 2x artı 1, 2x eksi 2 bunlar gitti. X kare eksi 1 gelir. Grafik x eksi 1 ötemesi edilen fonksiyon nedir? Yani şu aslında bu x eksi 1 karesi olacak. X eksi 2'nin karesi. Burada niye yanlışım var? Bir bakayım hemen şöyle cevabıma. Ben mi göremiyorum acaba? Çıkarma işleminde bir yerde hatamız. Ha, ben şurayı yazmayı unutmuşum. Evet. Şimdi gördüm. Tamam. Şurada eksi 1'imiz de var. Ben onu yazmayı unutmuşum. Şurada eksi 1 de var. X gördüğün yere eksi 1 yazdım. Karesini aldım. X gördüğün yere eksi 1 yazdım. Şu eksi 1 yazmayı unuttum. Şurada eksi 1'imiz de var arkadaşlar. Bunu da yazarsak eğer buradan x'in karesi eksi 2 diye buluruz. Evet.
Bunu hallettik. Geldik şuna. Burada çok fazla öteleme olacak herhalde. 2 birim sola. Sola derse normalde şu taraf x'in eksi olduğu taraf, sola derse x ekseninde tersini yapacaksın. X gördüğün yere artı 2 yapacaksınız. Ya da burayı 0 yapan der eksi 2'dir. Bakın sol taraftadır. Oradan da düşünebilirsiniz. Hemen yazıyorum. X artı 2'nin karesi artı 3 çarpı x artı 2 artı 2. Şu an 2 birim sola öteledim. Y ekseni boyunca 1 birim yukarı. 1 birim yukarı diyorsam denkleme 1 birim eklerim. İşte ifademiz buradan açılırsa x kare artı 4x artı 4 6x artı 6 artı 3. Düzenlerim x'in karesi artı 10x. Buradan da 13 olarak buluruz. Yani burada bir yerde yanlışımız var. Bir daha bakayım. Eksi 3. Şuradan 3x gelir. Şurası 3x olacak arkadaşlar. 7x olur şurası. Bakıyorum 7x nerede var? Ceyhan'da var. Evet. Bu şekilde oldu. Dördüncü soruya baktım hemen. Dördüncü soru demiş ki arkadaşlar sizin elinizde bir fonksiyon var. Fonksiyonu ben biraz şöyle büyüteyim. Şöyle bir fonksiyon. Şuradan geçiyormuş. Şurası eksi 2'ymiş. Burası da 1'miş. Diyor ki bu fx, bak burası fx, dikkat et buna. Ben şunu arıyorum diyor. Şunu arıyormuş. X eksi 3 artı 1 arıyormuş. Diyor ki sana burası eksi 3 yazmış değil mi? Eksi 3 olunca ne olur arkadaşlar? Fonksiyon 3 birim sağa ötelenir. Şurayı 0'a eşitleyin. Şurayı 0'a eşitleyin. X eşittir 3. Yani x burada 3 mü çıktı? 3 birim sağa gideceksin. X artı 5 mi yazdı şurada? Burayı 0'a eşitle. X kaç çıktı? Eksi 5. Yani 5 birim sola gidecek. Böyle de kodlayabilirsiniz kafanızda. Artık hangisini seçerseniz. Ben de diyorum ki bunu 3 birim sağa öteleyeceğiz. 3 birim sağa ötelersem bak şu nokta 3 birim sağa gelecek. Yani şuraya gelecek. O zaman şöyle olacaktır bu. Böyle olması gerekir. Burayı yaptık. Burası ne olacak? 1 olacak. Eskiden şuradaydı. Eksi 2'deydi. Şurası ne oldu? 3 birim ötelendi. Yetmez diyor. Bir de 1 birim yukarı kaldır diyor. Aynı işlemi arkadaşlar yukarı doğru kaldırırsanız bu fonksiyon şuradan geçecektir. 1 birim yukarı kaldırdım. Şurası hala 1. Şurası da 1 olacaktır. Bakıyorum. 1'e 1 şeklinde olması gerekiyor. Nerede var? Arkadaşlar Ceyhan seçeneğinde var. Gördüğünüz gibi. Burada da şöyle daha büyütebilir miyiz acaba? Bir bakayım. Evet, büyütebiliriz ama gerek yok. Burada bakın şöyle sizde zaten dokümanlar var. Şurada arkadaşlar 1'de olacak ve şurası da 1 olacak. Bu şekilde yaptık ifademizi. Hemen bakayım. Mutlak değer fonksiyonun grafikleri var ve devamında arkadaşlar gördüğünüz gibi örneklerimiz de geliyor. Hemen şöyle sonlara doğru geldiğimizi gördük.
Çok az bir kısım kaldı. Mutlak değer kısmında arkadaşlar kritik nokta vardır bizim için. Kritik nokta önemlidir. Yani fonksiyon o noktada ya artandır, o noktadan sonra azalanlığa geçiyordur, ya işaret değiştiriyordur ya da fonksiyon tavrını değiştiriyordur. Bunlar bizim için önemli. Kritik noktalara göre bakacağız. Sıfır yapan değerler bizim için önemlidir. Şimdi bakalım. Burada örnekte demiş ki arkadaşlar iki noktası kritik noktadır bizim için. Mutlak değerde bahsediyoruz. Burada iki noktasından sonra fonksiyon ifade değiştiriyormuş. Bakın hemen şöyle özetleyeyim ben size. Şu fx fonksiyonudur. Yani şurayı siliyorum. Burası y eşittir x fonksiyonudur. Ben bu fonksiyonu arkadaşlar bakın burada zaten x eksi 2 var değil mi? X yok. X eksi 2 var. Eksi 2 dediği için ben o fonksiyonu 2 birim sağa çekiyorum. Bu fonksiyonu ben 2 birim sağa çekersem şöyle olur. Y eşittir x eksi 2 olur. Normalde fonksiyonun orijinali buydu. 2 birim sağa çek dedi. Çektim. Şurası 2 oldu. Şurası da eksi 2 oldu. Sonra diyor ki hayır arkadaşım bu da olmaz. Bunu mutlak değerini al. Mutlak değer ne yapıyordu? Kardeş sen eksili ifadeleri veremezsin ben varsam. O zaman mutlak değer varsa onun aynısını simetriğini şunu alır yukarı katlar. Şuraya, şu şekilde olur arkadaşlar. Maviyle çizdiğim çizgi olur. Yani şurası ne olacaktır? Artı 2 olacaktır. Şu çizdiğimiz şey bunun simetri oldu. Yani fonksiyon bakın iki noktasından sonra değişiyor. Artıydı. Eksi oluyordu artık olmuyor. Bu şekilde yapılabilir. Parçalı fonksiyon haline getirilebilir. Nasıl getiriyorum? 2'den büyük değerler verdiğim zaman artı çıkar. İçerisi artıdır. İçerisi artı olduğu için aynen çıkar. 2'den küçük değerlerde negatif olarak çıkar diyoruz. Burada ifademiz evet bu şekilde söyleyebiliriz. Özetleyebiliriz. Artan azalan fonksiyon ifademiz var arkadaşlar. Artan azalanlık şu. Siz kumbaranıza gün geçtikçe para atıyorsanız, her gün bir miktar para atıyorsanız paranız ne olur? Gün ilerledikçe paranız da artıyorsa, yani daha büyük değerler verdiğinizde şu sayıdan daha büyük bir değer verdiğinde artıyorsa buna artan fonksiyon denir. Ama azalan fonksiyon da olabilir. Şöyle olabilir mesela. Bir balon var ve balon hava kaçırmaya başlamış. Dolayısıyla zaman ilerledikçe balonun içerisindeki hava miktarı ne oluyor? Azalıyor. Burada 2 yazıyor. Daha büyük bir değer verdiğiniz zaman içindeki hava miktarı daha az olduğu için 2 normalde 3'ten küçüktür. Ama F2 değeri ikinci saatteki basınçla 3. saatteki basınç arasında tam tersi var. İşte böyle olursa buna biz azalan diyoruz. Bu şekilde olursa da artan diyoruz. Yani kabaca arkadaşlar şöyle, grafiğiniz sağa doğru meyilliyse buna hiç gerek yok. Şöyle yapabiliyoruz. Grafiğiniz sağa doğru meyilliyse artandır. Sola doğruysa azalandır. Çünkü ortalama değişim hızı diye siz bir şey gördünüz. Bak burada bir türev çizgisi çizdiğinde, ortalama değişim hızı çizgisi çizdiğinde bunların hepsi sağa doğrudur. Bunların hepsi artandır arkadaşlar. Buna dikkat edin. Burada en önemli ve tehlikeli kısımlardan birini söylüyorum. Genellikle şunları çok karıştırır arkadaşlar. Bu fonksiyon eksi değerler alıyor.
O yüzden hocam azalandır diyor. Hayır arkadaşım. Bu fonksiyon artandır. Sağa doğru meyilli mi? Sağa doğru meyilli. Fark etmez, artıyor. Eksilerden sıfıra doğru gidiyor. Sizin borcunuz var. Borçlarınızı yavaş yavaş eritmeye başladınız. Sıfıra doğru gidiyorsunuz. Yani sıfır olana kadar gidiyorsunuz. Şu anda borcunuz ne oluyor? Aslında borçlarınız azalıyor ama fonksiyonunuz burada artan bir grafik gösteriyor. Buna artan fonksiyon denir. Bunu unutmayın. Eksi olması önemli değil. Eksilerden de geçebilir. Eksi 8, eksi 5, eksi 4 bakın. Gitgide sıfıra doğru yaklaşıyor. Artandır deriz. Burada azalan örneğini göstermiş. Azalan fonksiyon sola doğru meyilli ise grafikleriniz bunlar hepsi azalandır. Yani şöyle bir ifade gösterebiliriz. Fonksiyonu şu şekilde. Şurası B noktası, şurası A noktası, şurası C noktası, şurası D noktası olsun. Fonksiyon sağa doğru meyillidir. Şu çizgileri çizdiğinizde hepsi sağa doğruysa AB aralığında artandır. BC aralığında azalandır. Gördüğünüz gibi sola doğru bu grafik. Burada ise artandır diyebiliriz. Daha pratik söylenebilir. Burada çok ince bir ayrıntı var. Bunlarla karşılaşırsanız diye söylüyorum arkadaşlar. Onu da yine merkez yayınlarına özel söyleyelim. Artanlık şu demektir. Şuradan bir nokta seçtiniz. Bunun sağından başka bir nokta seçtiğinizde buradan bir nokta seçtiniz. Bu noktanın değeri şurada. Sağından bir nokta seçtiğinizde o noktanın değeri daha yüksek çıkıyorsa A sayısından daha büyük bir sayı seçtiniz bu. A'nın değeri büyük olandan burada olduğu gibi küçükse buna artandır denir. Buradaki problemi söylüyorum. Hemen şöyle biraz daha belirgin çizeyim bunu. Problem şu. Şurada bir nokta var arkadaşlar. Burada bir nokta var. Orada artan mıdır? Yani nokta olarak gösterecek olursam şöyle göstereyim noktaları. Bilmiyorum oradan görünüyor mu ama biraz daha boyutunu büyüterek de yapabilirim belki. Şöyle arkadaşlar. Geldim. Şöyle geldim. Şuraya geldim. Sonra aşağı doğru iniyoruz. Böyle böyle geldik. Şimdi tekrardan eski halimize alalım. Bakayım hala büyük. Sen evet oldu. Şimdi şunu soruyorum arkadaşlar. Şuradan bir nokta seçtim A diye. Buradan bir nokta seçtim B diye. Bu fonksiyon A değeri B'den küçüktür. Bunun değeri de küçüktür. Yani bu sıralama bozulmadı. Sağa doğru gittiğimde sayıyı artırdığımda değer de arttı. Buradan başka daha büyük bir sayı seçtim. Daha da arttı. Peki bu nokta nedir şimdi? Tam tepedeki nokta. Bu türevdeki bazı ifadeyle karışabiliyor. O yüzden önemli burası bizim için. Arkadaşlar daha büyük bir değer verdiğinde arttıysa ki burada şu anda tam şu nokta sıfır olduğu yerdir burası. Düz olduğu yani durduğu yerdir. Burada artandır arkadaşlar. Buraya D noktası diyelim. Yani fonksiyon şurası fonksiyon şuradan başlayalım. A noktası şurası da D noktası olsun. A noktasıyla D noktası arasında artandır. A'dan D'ye kadar D dahil midir? Artandır. Orada da arttı. Hocam orada duruyor. Mesele şu. Hayalinize şöyle canlandırın. Merdiven gibi düşünün. Siz neredesiniz? Neredesiniz? Şuradasınız. Buradasınız.
Basamağınız burada. Bir sonraki basamağa çıkmak için ne yaparsınız? Ayağınızı kaldırıp yukarı doğru çıkmanız gerekmiyor mu? Yani buradasınız. Buradan şuraya çıkıyorsunuz. O zaman ne oldunuz? Artmadınız mı? Arttınız. O yüzden bunu artan olarak almalısınız. Şimdi tam D'nin üzerindeyim. Tam tepedeyim. Şimdi şuraya da E noktası diyelim. Yani şuradan bir nokta seçtik. Orası E noktası. Biraz karıştı şekilde ama siz anlarsınız. D sayısı E sayısından küçük mü? Küçük. Çünkü E daha büyük şey olarak, sayı değeri olarak. Ama FD değeri FE değerinden büyüktür. Yani şuna benzedi bakın. Dolayısıyla burada ne vardır? Azalanlık vardır. Ben az önce D'yi artan olarak almıştım. Şimdi ne olacak? Alacak mıyım, almayacak mıyım? Arkadaşlar bu mantık yine aynı. Siz şuradasınız. E noktasındaki basamağı oraya ne yaparsınız? Aşağı doğru inersiniz değil mi? Ne yaptınız şu anda? Azaldınız. Aşağı doğru azaldınız. O yüzden nerede azalandır? Şu noktadan sonra da azalandır. Bu da azalandır. Mesele şurası. Ben bu noktayı yani D'yi artan mı alacağım, azalan mı alacağım? Arkadaşlar burada artan aldınız ya, öbür tarafta da azalan alabilirsiniz. O nokta hem artan hem azalan olabiliyor. Sadece bir nokta istisna oluyor orada. Çünkü buradan baktığınızda merdiven gibi düşünün. Hani şöyle tutacağınız bir merdiven gibi düşünün. Ben buradaki merdiveni tuttum. Yukarıdakine geçmek istediğim zaman artıyorum, yükseliyorum. Tamam. Öbür taraftan da aşağıdakine inmek için ne yapıyorsunuz? Aşağı doğru iniyorsunuz. O nokta buradan bakarsan artandır. Buradan bakarsan azalandır. O yüzden çok tehlikelidir. Hangi aralıklarda artandır, artan olduğu tam sayılar toplamı nedir gibi sorularla karşılaşabilirsiniz. Evet. Bakın burada eksi 5 ile eksi 2 aralığında, bakın eksi 5 ile eksi 2 aralığında fonksiyon azalandır. Gerçekten de azalıyor. Ve bu noktaları, tam bu noktayı arkadaşlar azalan olarak alıyorum. Eksi 2 ile 0 arasında artan mıdır? Fonksiyon artandır. Burada eksi 2'yi az önce azalan olarak almıştım. Bu taraftan baktığımda artan olarak alabilirim. Oradaki kritik değerleri. Burası doğrudur. Alttaki de doğrudur. 0-1 aralığında f fonksiyonu sabittir demiş. 0-1 aralığında fonksiyon gerçekten sabit. Bakın dümdüz sabittir. 1 ile 2 aralığında fonksiyon azalandır demiş. 1 ile 2 aralığında fonksiyon azalandır. Doğru, azalıyor. 2 ile 4 aralığında fonksiyon artandır demiş. Bunlar da doğru arkadaşlar. Bunun nedir? Hepsi doğrudur diyeceğiz. Evet. Şimdi şöyle bir bakayım. Evet. Şurada arkadaşlar hemen size bir tane örnek çözelim. Burada A nedir? B nedir? A çarpı B kaçtır? Şimdi arkadaşlar bununla alakalı ben size şimdi konuları anlatıyoruz. Bazen arada bahsettiğimiz o tüyolar, teknikler gözden kaçabiliyor. Bunlarla alakalı biz YouTube kanallarına da ve merkez Instagram sayfalarına da ekliyoruz. İtinayla rakip elenir sloganımız var arkadaşlar. Orada da anlatıyorum. Anlatacağım bununla alakalı. Ama siz yine de bilin. Şöyle Normalde şuradaki a değeri arkadaşlar fonksiyonun orijinal halini tanımsız yapan değerdir. Bu fonksiyonu tanımsız yapan değer nedir? Paydasıdır. Payda da x gördüğünüz üzere 2 yazarsanız bu fonksiyon tanımsız olur. O yüzden tanımsız yapmak istemiyorum. O yüzden x gördüğünüz üzere her şeyi yaz ama 2 yazma. O yüzden a sayısının 2 olması lazım. B sayısına gelince B sayısını nasıl buluyoruz? B sayısı arkadaşlar fonksiyonun tersi alınarak bulunur. Bu fonksiyonun tersini almalısınız. Tersini aldığınızda B sayısını bulacaksınız. Yani peki ben bu fonksiyonun tersini nasıl alırım? Pratik yoldan alıyorum. Pratik yol şuydu. Şuradaki sayıları çaprazlayıp işaretlerini değiştirdik. Aşağıda eksi 2 var. O zaman artı 2 olacak. Yukarıda 3 var. O zaman aşağıda eksi 3 olacak. Bu şekilde yazılabilir. Şimdi şu anda biz bu fonksiyonun tersini aldık. Eğer B'yi bulmak istiyorsanız rakipleriniz bu şekilde yapacak. Tersinin pratik yolunu bilmeyenler uzun uzun uğraşacaklar. Siz de ne yaptınız? Tersini aldınız bu sorunun. Sonra geldiniz dediniz ki tersini tanımsız yapan neresidir? Yani şu B değeri tersini tanımsız yapan değerdir. Şimdi arkadaşlar o zaman paydayı tanımsız yapan değer ne çıktı? 3. Yani bu B değeri 3 olması lazım. Bunları çarparsanız cevap ne gelir? 6 gelir. Hemen şimdi bir tane daha soru soruyorum size. Fx fonksiyonu eşittir 2x eksi 5 bölü 7x eksi 21. Bu fonksiyonda reel sayılardan a'yı çıkarmış. Reel sayılardan b'yi çıkarmış. Şöyle diyelim. Burada a ve b sayıları nelerdir? A ve B sayıları nelerdir? Bakın rakipleriniz burada eliyoruz şimdi. İtinayla rakip eliyoruz. Rakipleriniz paydayı 0 yapan değeri hemen bulacaklar. Siz de buldunuz. Paydayı 0 yapan değer 3'tür. O 3 değeri A'dır. Peki tersini tanımsız yapan değeri bulması lazım. Yani B'yi bulması lazım. Burada tersini almıyorsunuz. Beni iyi dinleyin. Şuradaki sayı var ya arkadaşlar. Şurası. Burayı oranlarsanız direkt B'yi bulursunuz. Almayın tersini. Rakipleriniz alsınlar. Burada söylemeyin siz onlara. Direkt şunu aldığınız zaman, oranladığınız zaman B'yi bulursunuz. Bak şimdi az önceki soru. Şimdi siliyorum hepsini. Sildim. Bu soruyu gördünüz. Fonksiyonu örten falan vesaire. Yani tersini alabiliyorsun demek istiyor. Birebir bir örtense tersini alabiliyorsun demek istiyor. Onu şey yaptık. A çarpı B nedir? A sayısı 2'dir. B sayısı 3'tür. Bitti bak. Rakiplerin bunu en az bir 30 saniyede çözecekler ama sen 2 saniyede çözeceksin. Sana bir soru geldi. 3x artı 4 bölü 2x eksi 5. A nedir? B nedir? Yani şuradaki A'sı nedir? B'si nedir? Arkadaşım şurayı 0 yapan değer nedir? 5 bölü 2'dir. A'yı buldun. B'yi bulmak istiyorsan aha işte B bulur. 3 bölü 2'dir. Uğraşma. Hiç gerek yok. Bunu rasyonel sayılarda da sorarlar sana. Rasyonel sayılarda der ki 3n artı 4 bölü n eksi 5 ifadesinde eşittir.
M der. N'in hangi değeri için bu fonksiyon tanımsızdır? N'in 5 değeri için bu fonksiyon tanımsızdır. Bitti. Fonksiyon demez de rasyonel sayı der. Bu ifade bir rasyonel sayıdır der. Sonra şu soruyu sorar. Zaten bunu sormaz büyük ihtimalle. Bu kolay çünkü. 5 yaparsa çıkar. M'nin hangi değeri için tanımsız derse bunun tersini alman lazım. Gerek yok. Şu ifade sana direkt M'nin 3 olması durumda sen bunu asla bulamazsın. O yüzden M'ye asla 3 veremezsin. Yani cevap da asla 3 çıkmaz. 3 bulamazsın çünkü. Tersini yani şurada B'yi bulmuş olduk. Cevap arkadaşlar 3'tür. Bunu da söylemiş olalım. Şurada sorular var arkadaşlar. Bunun çözümü var. Ben o yüzden onu geçiyorum. Şöyle bir bakayım. Burada daha önceden çözdüğümüz soruların benzerleri var. O yüzden evet. Şuna bir bakabiliriz. Güzel bir soru bu. 2x artı k vermiş. Yukarıda A çarpı A üçgen B dik üçgeninin burada x bir değişken diyor. Yani biz bunu daraltabiliyoruz, genişletebiliyoruz. Ona göre demiş. X1 sıfırdan büyüktür. Asla şu tarafa inmiyorsun. Her zaman bu tarafta yapıyormuşuz o çizgiyi. Her zaman bu tarafa getiriyormuşuz. Şurada çizemiyoruz yani. Onu söylüyor bize. Hemen şunları da sildik. F fonksiyonu taralı alanın ölçüsü şeklinde verilmiş. X gördüğünüz yere eksi 4 ile x1'e kadar değerler yazabiliyormuşuz. Grafiğin alanı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Güzel. Arkadaşlar bunun eğimi kaçtır? 2'dir değil mi? Şurada yazıyor bakın. Eğimi 2. O zaman şöyle olacak. Şurası kaç birim? Şurası 4 birim mi? Bunun karşı bölü komşu yaptığınız zaman, karşı bölü komşu yaptığınız zaman şurası 4 ise şurasının 8 olması lazım. Çünkü karşı bölü komşu ancak 2 verir. Yani siz şurayı aslında buldunuz. Orası 8'miş. Orası 8 ise arkadaşlar 2x artı 8 demektir. Burası x gördüğün yere 0 yazarsan y ekseni kestiği noktayı bulursun demiştik. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Diyelim ki bakın burada demiş ki x1 sıfırdan büyük olmak üzere. X1 sıfırdan büyük olsun. Burada öyle demiş ya. X1 dediğiniz yani şu çizgiyi sıfıra kadar getiremezsin. Yani sıfır olmaz hiçbir zaman ama olsun. Bir sıfır yapalım bakalım ne olacak. Taban çarpı tabanı 4 birim. Yüksekliğiniz kaç? 8 bölü 2. Buradan düzenlerseniz ne oldu? 16 mı oldu? Bunun alanı 16 çıktı. X'e 0 verirsen ne çıktı cevap? 16. X'e 0 verirsen 16 oldu. Şurası. Yani senin grafiğin kesinlikle böyle bir şey olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim diğerine. Peki bir de şunu yapalım. X'e eksi 4 verebilir misiniz? X'e eksi 4 verebilir misiniz? Arkadaşlar X'e eksi 4 veremezsiniz. Değil mi? X'e asla eksi 4 verilmez. Bu durumda yani zaten eksi 4 verirseniz 0 olur. Şöyle yapalım.
Hangi değeri verelim? Bir değer uydursak aslında güzel olur. 0 verdim ben. 0 verince 16 çıkıyor. Burada bir eğrisellik çıkacak aslında. Denklem şeklinde yazsak mı? Şöyle yapalım. Tamam. Ben size daha kolayını çözeyim hemen şöyle. Burada arkadaşlar x gördüğünüz üzere ne yazıyorsunuz? A yazdınız. X gördüğünüz üzere A yazarsanız buranın karşılığı 2A artı 8 çıkar. Değil mi? 2A artı 8 çıkacaktır. Bize şunu soruyor. Buradaki mesafeyi bul. Oradaki mesafe büyük olandan küçük olan çıkarılır. A artı 4 çıkar. Tabanı buldum. Çarpı yüksekliğiniz kaç? Yüksekliğiniz şurası. Buraya kaç verdiysen şurasını 2 artı 8 olarak bulursun. Buldun. Bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2 şeklinde yaptık. Bir daha gösteriyorum. Burayı A seçtim. Artık o A nerede olur? Burada mı olur? Şurada mı olur? O değişkenmiş çünkü bunu hareket ettirebiliyorsunuz. Öyle demiş soruda. Bu mesafe A artı 4 diye bulunur. A santimetre 4 santimetre. Tabanı buldum. Yükseklikte yerine yazınca çıktı. Az önce şurayı biz zaten kaç bulmuştuk? 8 bulmuştum sanki. Evet, 8 bulmuştuk. Doğru. Şimdi arkadaşlar buradaki ifade şöyle yapalım. Çarpalım ya da iki parantezini alayım şurayı bir. A artı 4 çarpı A artı 4 bölü 2 geldi. Şunlar birbirini götürdü. Burasına geldi. A artı 4'ün karesi. Bu bir parabol değil midir arkadaşlar? Ben şu an ne buldum? Alanı buldum değil mi? Alan. Alan budur. Parabolün tepe noktası nerede? Parabolün tepe noktası eksi 4'ün üzerinde. Yani şurada bu ifade şöyle gelecek arkadaşlar. Eksi 4'ün üzerinde. Bunu açarsanız a kare artı 8a artı 16 olur. Y ekseninin kestiği yerin şurası 16 olması lazım. Tepe noktasının eksi 4 olması lazım. Yani alan formülü B şıkkında gördüğünüz gibi olması gerekir. Şuradan biz alanı bulduk. Güzel bir soru. Fonksiyonları parabollerle birleştirdik bu soruda arkadaşlar. Yani cevabımız Bursa seçeneğidir. Dediğim gibi arkadaşlar şurada da güzel örneklerimiz var. Bunlara da bakmanızı isteriz. Şuna benzer örnekler daha önceden çözdüğüm için o soruda çok girmedim. Bileşke fonksiyon, tersine alma fonksiyonu daha önce de 3-4 tane çözdüm diye hatırlıyorum. Dediğim gibi böyle güzel örneklerimiz var. Bunları çözmenizi tavsiye ederim. Burada daha güzel sorular var. Bunlarda da bakarız. Bir sonraki ünitemiz arkadaşlar permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık ünitesi ve istatistikler kısmı. Orada da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.